Onu özlüyorum. Aslında onu hiç görmedim. Yüz yüze gelmedim. Ama onu tanıyorum. Sesini cızırtılı bantlardan dinledim. Hep siyah beyaz filmlerde gördüm yüzünü. Çelik bakışlarını şiirlerde okudum. Onu yaşıyorum. Özlü sözlerini okudum köşe başlarında. Adını her sabah okul sıralarında andım. Şimdi elli beş yıl sonra onunla son yolculuğa çıkıyorum bir kez daha. Onun geçtiği yollardan geçiyorum. Yollarda bıraktığı anıların izini sürüyorum. Çektiği acıları ruhumda taşıyorum. Onu arıyorum. Hastaydı. Bir imparatorluğu çökerten adamı şimdi içindeki amansız bir illet çökertiyordu. Amansız ve adını henüz bilmediği bir illet. Doktorlar kaplıca tavsiye etmişlerdi. Son üç yüz gününe girerken pırıl pırıl güneşin ışıklarıyla yıkanan bir yoldan geçerek termale kür tedavisine gidiyordu. Şifayı sularda arayacaktı. bin dokuz yüz otuz yedinin ilk aylarında başlamıştı belirtiler. Çehresi birkaç yıl öncesine kıyasla müthiş değişmiş, benzi solmuş, hatları keskinleşmişti. Sağ elini ceketinin ilik yerinden çıkarmaz olmuştu. Sanki bir yarayı saklar gibiydi. İştahsız ve halsizdi. Sık sık burnu kanıyor, bacakları ve kolları kaşınıyordu. Hastalık geliyorum diyordu. Kimse duymadı. Burnu kanayınca tampon koydular. İştahsızlığa lezzetli mezeler, kaşıntılara merhem. Oysa o içten içe eriyordu.
Sinir dengesinin gitgide bozulduğunu görüyorduk. Pek alıngan olmuştu. Devamlı bir boşalma ihtiyacı içinde kıvranan sinirlerini güç tuttuğunu hissederdik. Bütün bunların sebebinin karaciğerini için için kemiren onulmaz bir illet olduğunu bilmiyorduk. Daima yanında bulunan hekimlerin neden bu arıza ve umumi çöküntüye dikkat etmediklerini ve hepsini pek basit birer sebebe bağlayarak geçiştirdiklerini doğrusu hala anlayamıyorum.
Merhemler de kaşıntıları geçirmeyince o talihsiz kara mizah başladı. Gülünmeyip ağlanacak o kara mizah.
Günün birinde tuhaf bir rastlantı oldu. Atatürk etrafında ziyaretçilerle köşkün bahçesinde otururken kolunu kaşımaya başladı. Sonra da kolunu sıvazlayıp derisindeki fiske fiske kabartıları gösterdi. Ziyaretçiler arasındaki bir doktora dönerek, "Bu nedir doktor? Son zamanlarda sık sık oram buram kabarıyor," dedi. Doktor eğilerek baktıktan sonra, "Karınca efendimiz, bunlar karınca ısırmasıdır," diye cevap verdi.
Birden bütün devlet seferber olup karınca avına girişti. Gerçekten de Çankaya Köşkü'nde küçük kırmızı karıncalar bulundu. Atatürk Yalova'ya kür tedavisine gidince köşk kapatıldı ve Yavuz zırhlısından bir ekip kırk sekiz saat köşkü gaza boğdu. Sonuç tam bir zaferdi. Köşkte tek bir karınca kalmadığı hemen Atatürk'e müjdelendi. Oysa aynı sıralarda Atatürk Yalova'da acı gerçekle yüz yüze gelmek üzereydi. Termal'deki Atatürk Köşkü bir şifa umuduydu. Atatürk geceyi bu sade döşenmiş zarif odada geçirdi. Ertesi sabahta odasının hemen yanı başındaki özel banyosunda küre başladı. Bu arada Kaplıca'nın kurucu müdürü Doktor Nihat Reşat Belger'i çağırttı, derdini bir kez de ona anlattı. İşte korkulan teşhisin vakti gelmişti. Ankara'da aylardır onu karınca masalıyla oyalayanlara inat, Doktor Belger hemen karaciğerden kuşkulandı ve büyümeyi fark etti. Karaciğer kaburga altını üç parmak kadar aşmış ve sertleşmişti. Atatürk'e hastalığının karıncayla filan değil, içkiyle ilgili olduğunu söyledi.
Sözlerim o ana kadar kendisine karaciğer rahatsızlığından bir defa bile bahsedilmemiş olan Atatürk üzerinde hissettim ki bir sürpriz tesiri yaptı. Fakat o hiçbir hayret belirtmeksizin bu sözlerimi tam bir sükunetle dinledi ve sordu. Şimdi ne yapacağız?
Yapılacak şey düzenli hayat ve sıkı perhizdi. Teşhiste en az bir yıl gecikilmiş, bu arada çevresindeki bunca doktordan biri olsun sirozdan kuşkulanmadığından hastalık oldukça ilerlemişti. Üstelik bu süre içinde Atatürk hem yoğun temposunu sürdürmüş, hem yine sigarasını elinden düşürmemiş, hem de gecede yarım ila bir litre arası rakı içmeye devam etmişti. Şimdiye kadar hiçbir zararını da görmemişti. Şimdi bu aslan sütünün ona düşman olacağına inanmak bile istemiyordu. Hem dünyaya meydan okumuş bir başkumandanı basit bir karaciğer hastalığı mı teslim alacaktı? Şimdi cümle aleme yalnız ordulara değil kaderine de hükmedebileceğini gösterme zamanıydı.
Siroz teşhisini duyduktan bir hafta sonra Bursa'ya, Merinos fabrikasını açmaya gitti. El yazısıyla son resmi notunu oradaki fabrika defterine yazdı. Gece belediye salonunda onuruna balo vardı. Dinç görünüyordu. Yüzüne kan gelmiş gibiydi. Açılış valsini her zamanki gibi kendisi yaptı. O gün orada olanlar vals boyunca topuklarının bir kez bile yere değmediğini anlatıyorlar.
Sağ elinin şehadet parmağıyla ancak sol elinin parmaklarına değdiği damının vücuduyla kolalı gömleği ve beyaz yeleği arasında iki parmaklık bir arayı en seri notalarda dahi muhafaza ediyordu. Burnu kadının saçlarından uzaktı. Gözleri dansın tempolarına göre istikamet ne kadar değişirse değişsin hep ileri bakıyordu.
Ve nihayet vals bitti. Alkıştan salondaki avizenin billur çubukları sallandı. Atatürk vals yaptığı hanımefendiyi zarif bir reveransla yerine oturttu. Yaverler bir anda her şey bitti, nihayet liderimizi gidip dinlendirebileceğiz diye seviniverdiler. Ama yanılıyorlardı. Atatürk vals çalmaya devam eden orkestrayı aniden durdurdu ve "Zeybek" diye bağırdı. Orkestra şaşkın, aniden bir zeybeğin namelerini mırıldanmaya başlamıştı ki "Hayır hayır o değil" dedi. Sarı zeybek. Birden salondaki fraklı ve tuvaletli davetliler topluluğu pistin etrafını çevirdi ve bu muhteşem gösteriyi izlemeye hazırlandı. Az sonra zeybek havasıyla birlikte Gazi'nin ölüme meydan okuyuş dansı başladı.
Anında Ödemiş ve Aydın efelerini de hayran edecek bir zeybeğin kahraman figürlerini icraya başladı. Bu hakikaten bir kahramanlık ayiniydi. Rejime riayet ederse en çok dokuz ay yaşayabilir teşhisi konulan ve bunu bilen bir adam dizlerini yere vura vura zeybek oynuyordu. Bu, ölüme meydan okumak demekti.
Balo sabaha karşı bitti. O ayrılırken valinin eşini reveransla selamladı, sonra dimdik adımlarla merdivenlere yöneldi. Kapıda arabası bekliyordu ama binmedi. Günün ilk ışıklarıyla selamlaşan kente daldı. Az önce pistte diz vurarak ter döken adam, şimdi Şubat ayazının titrettiği yolda tek başına yürüyordu. Devlet erkanı telaşla peşine düştü. Nihayet yol kavşağında Sarı Zeybek sendeledi ve geri dönüp bağırdı. Fakat bizim bir arabamız olacaktı. Yayan mı gideceğiz yoksa? Yaverler koştular. Araba yetişti. Biner binmez şoföre seslendi. Çabuk ol çocuk, üşür gibi oluyorum. Yaver arabanın camlarını kapatırken ağzından şu sözler duyuldu. Ne güzel geceydi. Bu son balosu oldu.
O gün köşkte Balkan Antantı üyeleri şerefine yemek vardı. Yunan ve Yugoslav başbakanları yemek sofrasındalardı. Ama Atatürk hiç adeti olmadığı halde gelmemiş, gecikmişti. Çünkü burnu kanıyor ve durmak bilmiyordu. Başvekil Celal Bayar işte o günlerde bir yabancı hekim çağrılmasını istedi. Ama Atatürk direndi. Ortada Hatay meselesi var. Hastalığım duyulursa fena olur dedi. Beni Türk hekimlerine emanet ediniz sözü o günlerde söylenmiştir. Türk hekimleri Atatürk'e ilk konsültasyonu o hafta yaptılar. Çıkardıkları sonucu